Irak'ın kuzeyinde bölücü terör örgütü mensupları tarafından yapılan saldırıda şehit olan askerlerimiz var. Teğmen Rıza Günay, Uzman Çavuş Mehmet Serinkan, Uzman Onbaşı İsmail Yazıcı, Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu, Sözleşmeli Er Emre Taşkın, Sözleşmeli Er Yasin Karaca şehit oldular. Kahramanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Milletimize başsağlığı diliyorum. Altı askerimiz de yaralı. Yaralı askerlerimizin tedavileri devam ediyor. Onlara da acil şifalar diliyorum. İnşallah sağlıklarına da bir an önce kavuşurlar.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Irak'ın kuzeyinde altı askerimizin şehit düşmesine ilişkin açıklama yaptı. Tunç, Türkiye'nin güneyinde bir terör devleti kurmak isteyen terör örgütleri ve onların maşaları hiçbir zaman emellerine ulaşamayacaklar. Ülkemizin huzurunu bozmak isteyen, devletimizin güvenliğini tehdit eden, milletimizin huzurunu, birlik beraberliğini bozmak isteyene, şer şebekeleri ve terör örgütleriyle devletimiz, güvenlik güçlerimiz kararlılıkla mücadelesini sürdürmeye devam edecek dedi.
Terör örgütleriyle mücadelemizden taviz vermeden büyük bir kararlılık içerisinde terörü yok edinceye kadar mücadelemiz sürecek. Türkiye'nin güneyinde bir terör devleti kurmak isteyen terör örgütleri ve onların maşaları hiçbir zaman emellerine ulaşamayacaklar. Ülkemizin huzurunu bozmak isteyen, ülkemizin, devletimizin güvenliğini tehdit eden, milletimizin huzurunu, birlik beraberliğini bozmak isteyen şer şebekeleriyle ve terör örgütleriyle devletimiz kararlılıkla güvenlik güçlerimiz mücadelesini sürdürmeye devam edecek inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımızın da her defasında ifade ettiği gibi terör örgütüne güneyimizde bir devlet kurdurmayacağız demesinden sonra Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Pençe Kilit operasyonlarıyla, sınır ötesi operasyonlarla önemli bir mücadele yapılıyor. Ve bu mücadelede şehitler de veriyoruz ülkemiz için, milletimizin geleceği, çocuklarımızın geleceği için canlarını feda eden kahramanlarımıza bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Onları tekrar minnetle yad ediyoruz.